Tabii elemanlarla muhatap olmamak lazım. Milleti konuşmak lazım. Milletin derdini konuşmak lazım. Şu an iktidar ve iktidarın başındaki şahıs hala ülkeyi germeye devam ediyor. Hala montaj kasetleri itiraf etmiş olmasına rağmen P K K'lı suçlamalarına devam ediyor. Bugün ülkenin bir güvenlik kitabı okumadan İçişleri Bakanı olmuş en büyük güvenlik sorunumuz olan Süleyman Gazi Mahallesi'nde insanları tahrik ediyor. P K K'lısınız diyor. Oh oh diyor. Ve o arada da tabii ister istemez gençler bundan rahatsız olunca yuh diyorlar. Ve Süleyman hemen etrafındaki yüzlerce polisiyle gençleri gözaltına aldırıyor. Böyle bir adaletsizliğin, böyle bir hukuksuzluğun, böyle bir utanmazlığın olduğu bir ortamda seçime gidiyoruz. Seçim de değil aslında, savaş yapıyoruz. Şimdi Süleyman Soylu şu an milletvekili. Milletvekili şu an. Mazbatasını aldı, milletvekili oldu. Ama bu Süleyman Soylu ve on beş bakan devletin imkanlarıyla, hala bakan sıfatıyla utanmadan bütün imkanları kullanarak sahada siyaset yaparak milleti ve kaymakamları, valileri yanına alarak tehdit ediyor. Muhtarlar tehdit ediliyor, korucular tehdit ediliyor, iş adamları tehdit ediliyor, S T K'lar tehdit ediliyor. Ve bu tehditle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı bir daha seçilsin diye hakikaten bir savaş veriliyor. Şimdi Gazi Mahallesi'ne oy toplamaya giden Süleyman Soylu'ya şunu sormak isterim. Ben dün Bayrampaşa'daydım. Ne korumam var, iki tane danışmanım, oğlum yanımda. Orada ilçe başkanı arkadaşlarla Demirkapı Caddesi'nde esnaf gezisi yaptık. Bu esnafın içinde bize hoş geldin diyen de oldu, demeyen de oldu. Keşke burada olmasanız diyen de oldu. Sizi desteklemiyorum diyen de oldu. Nezaket içerisinde düşüncelerine saygı duyduk. Esnaf gezimizi yaptık. Süleyman Soylu bugün otobüsten inmiyor. Bakın burası çok önemli. Otobüste etrafında yüzlerce polisle birlikte devletin araçlarıyla, emniyetin araçlarıyla konuşma yapıyor otobüsten. P K K'lılar nasılsınız? Hep berabersiniz değil mi P K K'lılar? Oh oh diyor. Ve tepki gösterilince tekrar söylüyorum gözaltına alınıyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Ayhan Ogan diye bir adam. Adam diyorum nezaketen çünkü hep öyle yapıyorum. on bir vilayeti, Güneydoğu'daki on bir vilayeti listelemiş. Kemal Kılıçdaroğlu hani P K K seni desteklemiyordu diyordun ifadesiyle Diyarbakır, Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak'taki Kürt vatandaşların verdiği oya P K K oyu diyecek kadar alçalmış. Haysiyetsizleşmiş. Yani bu ülkenin seksen beş milyonun bir parçası, canımız, kanımız, kardeşlerimiz orada Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana oy kullandı diye bu Ayhan Ogan denen çukur adam P K K'lı diyor seçmene. P K K'lı diyor ya. Kemal Bey sana P K K'lılar oy verdi diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın kasetinin montaj olduğunu bugün Ankara'da bir mahkeme tescil etti. Nasıl tescil etti? Twitter hesaplarına bu bir montaj kasettir diye engelleme getirdi. Bu ne demek? Mahkeme de kasetin montaj olduğunu ve dezenformasyon yasası gereği engelleme getirdi hesaplara. Şimdi bir ülkenin cumhurbaşkanı karşısındaki bir adayla ilgili böylesine rezil, böylesine iftira ve yalan söyler mi? Söylüyor. Niye? Dedim ya, seçime götürmüyor bizi. Savaşa götürüyor. Çünkü anlatabileceği bir şey yok. Ülke bir haftadır battı bu ülke. Bu ülke bir haftadır battı, battı. Kredi kartlarında avanslar iptal edildi. Krediler iptal edildi. Ekonomiyi en iyi ben bilirim. Ben burada olduğum sürece faiz düşecek diyen adam bugün beşinci defa faizi sekiz buçukta bıraktı. Ekonomiyi ben bilirim, kitabını ben yazdım dedi. Her daim söylüyorum, Hitit dilinde yazmış. Ne okumasını biliyor ne yazmasını biliyor. Gözünün nuru sönmüş Nurettin Nebati de bakan yapmış. Ülke şu an batağa gidiyor. Dolar bugün yirmi lirayı gördü resmi kur olarak ama kapalı çarşıda yirmi iki lira dolar. beş bin dolardan fazla para alamıyorsunuz. Para bozduramıyorsunuz. Dolar çekemiyorsunuz şu an bankalardan. sekiz buçuk faiz diye sabit tuttuk diyor bugün Şahap Kavcıoğlu diyen yalancı. Yalancı. Dava açsın ya. Yalancı. Çünkü mevduat faizi bugün itibariyle kırk, ticari kredi veya tüketici kredisi kırk beş, yüzde kırk beş. sekiz buçuk faiz var diyenler mevduata kırk veriyor, yüzde kırk, ama kredi almak istiyorsun yüzde kırk beş, onu da alamıyorsun. yetmiş bin lirayla sınırlandırdılar.
Borsada milyonlarca küçük yatırımcı iki aydır varını yoğunu kaybetti. Psikolojileri darmadağın oldu. İntiharın eşiğine geldi. S P K bugün sadece beni günde görsünler diye, iş yapıyor desinler diye biz küçük yatırımcının hakkını hukukunu koruruz. Eğer bir yanlışlık varsa gereğini yaparız diye üstünkörü bir açıklama yapıyor. Memlekette ekonomi o kadar kötü ki üç günde benzine ve mazota sürekli zam geldi. Bu akşam yetmiş beş kuruş zam var. Yani buradan çıktığımızda çocuklara dedim ki bizim Ali'ye danışmana erkenden hemen karşıda petrol var. Doldur dedim, zam gelecekmiş. Sanki petrol bitmeyecek bizim arabanın tankında gibi. Biz de vatandaş gibi olduk. Zam gelecek. Bakın, ekonomiyi berbat bir hale getirdiler. Dolayısıyla Sinan Oğan'mış, öbürüymüş, ne yaptıkları hiç önemli değil. Ama dil çok kötü cancım, dil çok kötü. Ekrem İmamoğlu bugün Bayrampaşa'da pazara giriyor. Daha ilk pazara girdiğinde kamera hazırlanmış. Birisi çekiyor. Haydi Ahmet amca, Abdurrahman amca, neyse amcanın adı. Amca çıkıyor tezgahın üzerine. P K K'lısınız, P K K'lısınız. Allah Allah. Veya yine dün pazara gidiyor Ekrem İmamoğlu. Teyzenin biri diyor ki, hani diyor her şey güzel olacaktı diyor. Ne oldu başkan diyor, bak domates alamıyoruz diyor, patates alamıyoruz, soğan alamıyoruz. Her şey pahalı diyor senin yüzünden. Abla karıştırdın herhalde, ben Ekrem İmamoğlu diyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Onu diyor Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Baş, ülkeyi o yönetiyor. Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey deme diyor. O iyi adam, güzel adam diyor.
Güveniyoruz diyor.
Yani ülkenin geldiği nokta Recep Tayyip Erdoğan'ın ve yanındakilerin diliyle bizi bir savaşa sürüklediler. Sorun yumağı o kadar büyük, sorunla uğraşamadıkları için işi P K K üzerinden milliyetçiliğe, hamasete dayandırdılar. Az önce Gazi Mahallesi'nde Süleyman Soylu ile ilgili tweet attım. Yani yazıklar olsun Süleyman, yaptığın iş değil dedim. Aşağıda yazıyor adam. Ne oldu Cemal Enginyurt, P K K'lılara sahip mi çıkıyorsun? Ya sizin Allah belanızı versin yüz bin kere ya. Gazi Mahallesi'nde P K K'lı varsa bu Süleyman Soylu neyin bakanı ya? Neyin İçişleri Bakanı ya? Hani yüzün altına düştüydü P K K'lı bu ülkede ya ya. Gazi Mahallesi'ndeki vatan evladı, evlatlarına P K K'lı diyerek onları suçlayan bir irade ve buna inanan da bir kesim bizim anlattıklarımızı dinlemeyerek P K K üzerinden siyaseti geliştirdi. Sinan Oğan da yaptığı şey neydi? Efendim ben H D P'nin P K K'nın yanında yer almıyorum. Alma. Kimin yanında yer aldı bu eleman Sinan? Kimin yanında yer aldı? Az önce senin ifade ettiğin gibi T R T'nin önüne otobüs çekiyordu beni konuşturmuyorlar diye. Bu akşam T R T'ye çıkacak. Neyi anlatacak? Madem Sinan tartışmayı çok seviyordun, gel Sözcü T V'ye, gel canın olduğu bu programa gel, hemen gel. Soralım sana.
Milliyetçi diyen, Türk milliyetçisi ifadelendiren Sinan Oğan, bugün Hüdapar'ın vekili andımızın kaldırıldığı gibi bu yemini de kaldıracağız. Bu yemin C H P'nin altı oku diyor. Yazıklar olsun Hüdaparlı sana, seninle bir olanlara da yazıklar olsun. Bu yemin diyor, mecliste edilen yemin, Türk milletine hizmet edeceğime namusum ve şerefim üzerine ant içerim. Cumhuriyete sahip çıkacağıma, Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyacağıma, milletin yanında yer alacağıma diye edilen yemine Hüdaparlı diyor ki bu yemin sakat yemin diyor. Nasıl andımızı kaldırttıysak diyor, şimdi bu yemini de kaldıracağız diyor. Türk isminden rahatsızız diyor. Türk bayrağı isminden rahatsızız diyor. Kadınları sahiplendireceğiz diyor. Şimdi bu eleman Sinan ne anlatacak? Domuz bağıyla bir olanlarla bir olmam. Ülkücüleri kessen de bir olmaz dediler. Ne anlatacak? Dolayısıyla burada Recep Peki. Tayyip Erdoğan artık kendisini öyle bir yüksek görüyor ki ya Sinan Oğan'da biraz zerre kadar onur olsa, bak Sinan Oğan telefonum var sende, ara beni. Sende zerre kadar onur olsa bu Tayyip sana eleman dedikten sonra yeri göğü yıkman lazım. Bu lafı biz deseydik hemen Twitter'dan yazmaya başlardın. Adamların, trollerin bize saldırmaya başlarlardı. Yakışıyor mu sana? Cumhurbaşkanı adayı oldun. Yüzde beş nokta iki, iki milyon sekiz yüz bin vatan evladı sana oy verdi. Seni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a eleman olsun diye mi verdi? Hüdapar'a yerli ve milli diyen Recep Tayyip Erdoğan, ayağına giden Recep Tayyip Erdoğan, altı bin iki yüz seksen altı sayılı kadına şiddet yasasını kaldırmak isteyen Erbakan'ın ayağına giden Recep Tayyip Erdoğan seni Dolmabahçe Sarayı'na ayağına çağırmıştı. Demek ki sen hakikaten elemanmışsın. Sinan Oğan'a oy veren kardeşlerime bir kere daha bu vesileyle sesleneyim. Allah için elinizi vicdanınıza koyun. Sadece Sinan Oğan'a oy verenler değil, ülkücüler, Türk milliyetçileri, vatanı, bayrağı, devleti canından aziz sevenler, bu Hüdaparlılarla bayrakla problemi olan, Türklükle problemi olan, devletle problemi olan, Türkiye Cumhuriyeti ile problemi olan, kadınları sahiplendireceğiz diyen bu çukur tiplerle mi bir olacaksınız? Gelin pazar gün kararınızı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana verin. Bu ülkeyi hep birlikte rahatlatalım.
Peki.
Hak gelsin, hukuk gelsin, adalet gelsin.
Teşekkürler.